Kardeşler, onunla beraber medeniyet inmişti. Hazreti Adem Aleyhisselam'a cennetteyken Allahu Teala her şeyin ismini öğretmişti. Dünyaya gelirken medeniyetle gelmişti. Fakat bir takım cahiller şunu söylediler. İlk insandan bahsederken onlar mağarada yaşayan insanlar dedi. Onlar ağaç kovuklarında yaşayan insanlar dedi. Onlar okuma yazma bilmeyen ilkel insanlar dediler. Asıl karanlık cahiliyette olanlar onlardır. Oysa Hazreti Adem Aleyhisselam okuma yazma bilen biriydi. Allahu Teala ona vahiy gönderdi. 10 sayfayı gönderdi. O 10 sayfayı Hazreti Adem Aleyhisselam kendi Allah'ın o emir ve yasaklarını kendisi uygulardı, çocuklarına öğretirdi ve ondan sonraki nesillere aktarıldı ve peygamberler de onunla amel ettiler. Hazreti Adem Aleyhisselam gelen ilk medeni insandı ve ilim onunla beraber geldi kardeşler.